Binanın girişi. Şurası daire girişi. Bizim dairemiz. Burası mutfak olacak. Kapılar falan takılıyor. Mutfağa çıkınca şöyle güzel bir balkon var. Büyük değil ama olsun, yeterli. Şuradan da kapı var. İçeriye girebiliniyor. Muhtemelen bu katın en üst katın bir altı. Güney cephe burası on numara. Odanın biri burası. Bura oturma odası. Şurası salon. Ferah ve güzel. Çok güzel. Balkona kapısı var. Sonra şurası koridor. Duşakabin. Yani banyo. Geniş bayağı. Burada makineyi koyduğun yer. Çocuk odası. Burası da yatak odası. Ve ebeveyn banyosu varmış. üç artı birlere koyuyorlarmış. Çok iyi. Bu şekilde. Şu karşımız komşunun. Şurası da asansör yeri. Çok iyi. İki daire üzerine.